Kamyonetin kasasından ayaklarını sarkıttılar, canlarını tehlikeye atarak dans ettiler. Trafiği de tehlikeye sokan kamyonet sürücüsü için ceza kaçınılmaz oldu. Şanlıurfa'da kasasında taşıdığı çocuklarla trafikte ilerleyerek tehlikeye neden olan kamyonet polisten kaçamadı. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerden aracın plakasını tespit eden İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri aracı yakaladı. Amaç dışı kullanma ve izinsiz logo kullanma suçlarından dolayı aracın sürücüsüne toplam iki bin on dokuz Türk Lirası idari para cezası uygulanarak trafikten on beş gün men edildi. Araç sürücüsünün ceza alıp aracınsa trafikten men edilmesine neden olan görüntülerde kasasındaki bazı çocukların ayaklarını sarkıtarak bazılarınsa dans ederek yolculuk ettikleri gözlendi.